Merhaba. Karaciğeri arındıran etkili 15 bitkiyi sizlere özellikle sunmak istiyoruz. Biz biyolojik bir makineniz. Birçok kez araçlarınızı bakıma götürmüşsünüzdür. Polen filtresi, yağ filtresi, birçok filtreler değişir. Yine o makinenizin çok rahat çalışması, performans için filtrelerin temiz olması gerekir. Bizim de en güzel filtrelerimizden bir tanesi karaciğerdir. Vücuttaki her türlü toksik değer arındırma ve zehirli maddeleri tutma, bize zarar vermeme görevi karaciğerindir. Karaciğerde bu tür maddeler, toksik değerler üzerinde kalmasın. Bununla ilgili size harika 15 bitkiyi hemen hızlıca sunmak istiyorum. Peki karaciğerimiz neden çok fazla kirleniyor? Bunu çok kısa olarak hemen hızlıca geçmek istiyorum. Kayıtlara ve bilimsel çalışmalara baktığım zaman işlenmiş etlerde kullanılan nitrit ve nitrat bizim karaciğer kirlenme yükümüzü artırıyor. İkinci sıraya baktığım zaman margarin ve fast food'lardaki trans yağlar, yine bunların birçok katkı maddeleri karaciğerde birikmektedir. Tatlandırmada artık doğal şeker yerine birçok şuruplar kullanılıyor. Mısır şurubu, fruktoz şurubu, bu şuruplar da tatlandırıcılar da yine bizim karaciğerimizde birikebilmektedir. Alkol kullanımı da bizim karaciğerimizde kirlilik oluşturmaktadır. Bazı kişiler özellikle dip balık seçiyorlar. Dip balıklarda da ağır metaller vardır. Bu metaller de yine bizim karaciğerimizde birikiyor. Bazı gıdaları sunum adına ağır salamura ve gıdanın bozulmaması için çok farklı ağır tuzlar kullanmaktadır. Bu yüksek tuz, farklı koruyucu maddeler yine bizim karaciğerimizde birikmekte. Endüstriyel gıdalardaki her türlü boyar, koruma maddeleri yine bizim karaciğerimizde birikmekte. Sebze ve meyvelerde kullanılan yüksek pestisitler yine bizim karaciğerimizde birikmekte. Fazla et tüketimi, üre yükü de yine bizim karaciğerimizi etkilemektedir. Hemen hızlıca, peki OTADAMI çözüm nedir? Hemen hızlıca çözüme geçiyorum. Birinci çözüm deve dikeni tohumu. Deve dikeni tohumunda silimarin var. Silimarin karaciğer hücrelerini yenilemede en harika seçeneklerden ve tohumlardan bir tanesidir. Bir çay kaşığı deve dikeni tohumunu, öğütülmüşünü suyla karıştırabiliriz. Yemeğin üzerine dökebiliriz. Direkt yediğimiz zaman günlük olarak Karaciğeri temizlemede deve dikeni tohumu kendiliğinden görevi yapmaktadır. İkinci düzeyde zerdeçal. Zerdeçal kurkumin üzerinden karaciğeri yenilemekte ve karaciğerdeki her türlü iltihabi durumu azaltmaktadır. İltihabi bir durum vücudunuzda oluşmaması için zerdeçalı düzenli olarak mutlaka günlük bir çay kaşığı beraber karabiberle eşit olarak karabiberle zerdeçalı karıştırıp yemeklerin üzerine serip yediğiniz zaman her türlü iltihabi durumu frenlemede zerdeçal yeryüzünün en kıymetli baharatlarından bir tanesidir. Üçüncü sırada enginar. Enginar yaprağını kıyıp kurutup çay olarak içtiğimiz zaman safra üretimini artırmakta ve karaciğeri temizlemede en güzel seçeneklerden bir tanesidir. Ya da ilkbahar ve kışın enginarın yemeğini de yediğimiz zaman yine aynı düzeyde bir koruma sağlamaktadır. Karaciğerimizi temizleyen dördüncü bitkimiz karendiba. Diğer adıyla da radika. Çiğ olarak salataya eklediğimiz zaman radika yine bizim karaciğerimize çok güzel destek vermektedir. Beşinci bitkimiz maydanoz. Maydanozdaki ilginç olan epigenin isminde bir madde var. Bu maddeye baktığımız zaman idrar sökücü özelliği çok yüksek. Aynı zamanda karaciğeri temizleyerek çok rahatlıkla bizim daha güzel bir karaciğere sahip olmamıza yardımcı olmaktadır. Çünkü bizim kültürümüzde her türlü yemeğin içinde, kahvaltıda maydanoz kullanımı yaygındır. Bunu mutlaka bir şekilde daha dikkatli kullanalım derim. Altıncı sırada limon suyu. Limon suyunun ilginçliği C vitamini ve taşıdığı limonene karaciğerde detoks etkisi yaparak toksinleri nötralize etmede harika bir seçenektir. Yarım limonu sıkıyoruz ılık suya. Sabahları aç karnına içtiğimiz zaman bu yönde karaciğere harika düzeyde bir destek olmuş oluyoruz. Bu yönde de limonlu suyun kıymeti ve değeriyle ilgili de harika bir videom var. Onu da mutlaka bu videonun üstüne linkini bir şekilde koyarım. Yine karaciğeri temizlemede en güzel bitkilerden bir tanesi de yeşil çay. Yeşil çaydaki epigallokateşin galat harika bir antioksidandır ve bizim vücudumuzdaki her türlü yağlanmaya ve yağ yıkımına, ki buna karaciğerde dahil, karaciğerin yağlanmasını da indirgemekte. Mutlaka günlük olarak 2 fincan yeşil çay içelim. Çünkü biz artık 4 fincandan 10 fincana kadar siyah çay içebiliyoruz. Bunun en azından 2 fincanını feragat edip yeşil çayla değiştirelim derim. Keten tohumu da karaciğeri omega 3 yağ asitleri üzerinden Hormonsal dengeyi artırmakta ve iltihapları azaltmaktadır. Bir tatlı kaşığı öğütülmüş keten tohumunu o gün hangi yemeği yiyorsak pilav, yemek, salata üzerine ekerek son derece bize karaciğer açısından yardımcı olmuş olur. 9. bitki zencefildeki gingerol toksik maddeleri indirgemekte ve karaciğeri arındırmada güzel seçeneklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yine karaciğeri arındırmada en güzel bitkilerden bir tanesi sarımsak. Alisin karaciğerin enzimlerini aktive eder. Çünkü sarımsakta hem alisin var hem de selenyum var. Bu iki madde bizim enzimlerimizi tam kapasiteli çalıştırır ve karaciğeri daha temiz bir hale getirdiğini söyleyebilirim. Isırgan kan temizliği yapar. Karaciğerde harika düzeyde bir detoks sağlar. Isırgan çayı da taze ya da kuru olarak tükettiğimiz zaman yine karaciğerimiz için harika bir doğal şifa kaynağı olduğunu da söyleyebilirim. 12. sırada lavanta çayı. Lavanta çayını bilimsel olarak baktığımız zaman linolol üzerinden hem bizim stresimizi azaltmakta hem de karaciğeri koruyan harika seçeneklerden bir tanesi. 13. sırada karaciğeri arındıran tarçın. Tarçının kimyasalına baktığım zaman eugel üzerinden karaciğer yağlanmasını önlemekte ve şeker değerini de indirgemekte. 14. sırada karaciğerimizin kıymetini artıran ve temizleme görevini iyi yapan kimyon. Kimyonda timol isminde bir madde var. Bu madde yediğimiz zaman karaciğerin safra üretimini artırarak toksin değerlerinin vücuttan uzaklaşmasını sağlıyor. Karaciğer arınmasına destek olan son bitkimiz çörek otu. Çörek otundaki kimokinon yağlanmayı önleyen ve karaciğerdeki enzimleri aktive eden dünyanın en kıymetli tohumlarından bir tanesi. Çörek otunu direkt olarak kullanmıyoruz, öğütüyoruz. Bir çay kaşığı. O günkü kullandığımız yemek, salata, pilav neyse onun üzerine döküp yediğimiz zaman, vücudumuza girdiği zaman enzimlerimizi aktive etmekte ve karaciğerimizin arınmasına son derece ve toksik değerlerinin gitmesine yardımcı olmaktadır. Peki Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adam'ın kanalını lütfen takip edin. Ot Adam'ın kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. 6-7 dakikalık bir video için bile 4-5 gün zamanımızı harcıyoruz. Çok farklı araştırma linklere bakıyoruz. Hücre deneylerine bakıyoruz. Hayvan deneylerine bakıyoruz. Farklı farklı notlar alıyoruz. 6-7 dakikalık size basit, indirgenmiş halde bir video sunmaya çalışıyoruz. Mutlaka bildirimlerinizi bir şekilde açın derim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.